Hiçbir şey düzmece gibi görünmemeli. Gerekirse bir katil bulacaksınız bana. Suikastin Orta Doğu'daki bir takım gizli servislerle bağlantısı olduğuna dair bir açıklama yapmamızın yerinde olacağı kanaatindeyim. Halim Bey, bakalım. Bakanı'nın sanatı. Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'nin 11, -11 Eylül'ü olarak tanımladı. Türkiye'nin gücünü test etmeye kalkanlar karşılığını en kısa zamanda misil alacaklar. Bu bakanın suikastinde kullanılan ok. İşte bu da dün bulduğumuz anmanın üzerinden çıktı. Şu üç olaya bir baksana sen. Terör mü bu sence? Ha? Siz bu bakanın geçmişini araştırdınız mı? Bu üç cinayeti nasıl bağlayacağınız birbirine? Ne oldu merak mı ettin? Abi sen geri mi döneceksin? oğlum ne işin var geri? <laughs> Zanlının adı Barış Görkem. Barış değil ki lan o. Celil Hancı. Vallahi hangi yolcu ben anlamam orası beni ilgilendirmiyor. Harun dur ya! Milletin böyle bilgilenmesini sağlasın. Nasıl yapacağım lan? Yıldız'la konuşalım. Pastacı kız yok mu? Bize yardım eder ya. Cezaevinde çok iyi anladım. Ne yaparsan ya, bu ülkede hiçbir şey değişmiyor. Hulki <laughs> Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Parşun cinayeti için gözlemci olarak geldi. Eyvallah. Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet büroyu. Harun, sen trafiğe. Onda lan. Hayalim, foto filme. Ha yeter, ne vurdun? Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin. Canım, nasıl bırakmarsın sokaklarda? Ah baba nereydi müdürüm? Narkotiği. İyi. Ay tamam ceset meset görmeyin, o bir Tuhaf oluyor da. Başka şeyler görüyorsun abi? Güzel oluyor. Barış Görkem dün gece altı otele birden rezervasyon yaptırmış.